Ben Kahramanmaraş'tan Hasan Koska. Orman Baş Müdürlüğü ışıkları değil, bir dakika sonra da bir ışıklar var. Önüm dört yoldu. Orada dört kat sekiz kiracıydık. 2 artı 1, alt telefoncu. İlk sallantıda çöktük. 2 gün enkazda kaldım. Hanımımı 8. gün aldım. Çocuğumu Kayseri'ye sevk ettiler. Saat kaldı. Bu benim öyküm, dünyaya hediyem olsun. Gerçek bir öyküdür. Bir gün olur da gidersem şu yalan dünyadan, sesim kalsın hatıra yalan dünyaya. Gecenin bir vaktinde ecel çaldı kapımı, başımı yıktı gitti evimi barkımı. Ezrail aldı canımdan canımı. Söyle Ezrail, acelen neydi ben almadan gittin? Bugün benim ağlama günümdür. Beni bana bırakın da doya doya ağlayayım ben. Gülmek benim neyime? Yaşamak benim neyime? Bayramlar benim neyime? Bu dünyada gidecek evim barkım mı kaldı? O bayramları yapacak kapım mı kaldı? Söyle Allah'ım söyle, suçum neydi benim böyle? Ne oldu Allah'ım ne oldu? Bu Allah'ım sillesi çok sert oldu. O güzelim Maraş yerle bir oldu. Ne ev kaldı, ne bark kaldı, ne gidecek kapımız kaldı. 7'den 70'imiz yok oldu. Aklımız fikrimiz hiç yetmez oldu. O akan gözyaşlarım benim sabahlara kadar tutmaz oldu. O yanan yüreğim hiç sönmez oldu. O tutan dizlerim şimdi hiç tutmaz oldu. Gelenden geçenden haberler kesildi. Ne gelen kaldı, ne giden kaldı, ne ev kaldı, ne bark kaldı, ne yiyeceklerimiz kaldı. Söyle Allah'ım söyle, suçumuz neydi bizim böyle?